Sabah evden çıkarken arabanın yanına gidiyorsun. Anahtara bile gerek yok. Sadece bir düğmeye basıyorsun ve motor anında çalışıyor. Ne bir buhar sesi, ne metal tıkırtısı. Sadece sessizlik. Peki bu sessizliğin ardında neler var? İşte bu video bizi o sessizliğin başladığı yere, tarihin motorla ilk tanıştığı ana götürüyor. Videoya geçmeden önce böyle içeriklerin devamı gelsin diyorsan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Her şey 1700'lerin sonlarında başladı. Sanayi devriminin dumanı havaya yeni karışıyordu. Fransız mühendis Cugnot 1769 yılında devasa bir kazan üzerine inşa ettiği buharlı aracıyla tarihe geçti. Aracı çalıştırmak için saatlerce su kaynatman gerekiyordu. Yavaş, gürültülü ve ağırdı. Ama bu demir yığını ilk defa insanı motor gücüyle hareket ettirmişti. Atlar ilk kez yerini makineye bırakmıştı. Yıllar geçti. 1880'e geldiğimizde sahneye bir Alman çıktı. Carl Benz. Onun geliştirdiği içten yanmalı motor bir aracın kendi yakıtıyla ilerlemesini sağlıyordu. Artık saatlerce buhar beklemek yoktu. Daha kompakt, daha hızlı ve daha verimli bir çözüm doğmuştu. Bu icat otomobillerin gerçek doğum anıydı. Ve evet, bugün yollarda gördüğümüz arabaların çoğu hala bu temel prensiple çalışıyor. Ama insanın hırsı hiç bitmedi. 1890'larda Rudolf Diesel benzine göre daha verimli bir sistem geliştirdi. Dizel motorlar daha az yakıtla daha çok iş yapabiliyordu. Ardından turboşarj sistemleri geldi. Aracın içine bir canavar gücü yerleştirilmiş gibiydi. Ve 80'ler, 90'lar boyunca enjeksiyon sistemleriyle motorlar sadece çalışmıyor, adeta dans ediyordu. Derken 1997 yılında bir şey oldu. Toyota, Prius adını verdiği aracı tanıttı. Bu otomobilde iki kalp vardı. Biri benzinli, diğeri elektrikli. Şehir içi sürüşlerde motor sesi yoktu, egzozdan duman çıkmıyordu. Hibrit sistemler sadece yakıt tasarrufu sağlamadı, aynı zamanda doğaya karşı da bir nezaket örneğiydi. Ardından Tesla sahneye çıktı. Sadece elektrikle çalışan araçlar, torku anında veren motorlar, neredeyse sıfır ses ve sıfır salınım, sürücüler artık benzin istasyonu aramak zorunda değildi. Yazılımla çalışan bu motorlar arabayı bir taşıt olmaktan çıkarıp adeta bir teknoloji cihazına dönüştürdü. Evet, bu artık bildiğimiz motor değildi. Bambaşka bir çağ başlamıştı. Aynı zamanda kendi kendine giden arabalar da artık bilim kurgu değil. Araba motorlarının bu uzun yolculuğu sadece teknoloji tarihini değil, insanın merakını, azmini ve konfora olan tutkusunu da anlatıyor. Buhardan elektriğe uzanan bu yolculukta her yeni adım bizi biraz daha ileri taşıdı.
Peki sırada ne var? Yorumlarda sen de tahminini paylaş. Ve unutma, bu tür içeriklerin devamı için beğenip abone olmayı unutma.